Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Mantra OM Coin arkadaşlar inceleyeceğiz. Mantra OM Coin'de fiyat bandında irili ufaklı hareketler gözlemleniyor. Gündüz yaklaşık 68-69'lara kadar düşmüştü fiyatı. 4 saatlik grafikte ikinci kırmızıyı yaktı. 1 dolara kadar tekrardan hareket edebilir mi? Şu anda 74 centlerde 1 dolar gelmesi durumunda yaklaşık olarak arkadaşlar %52'ye varan, %40, %50'ye varan bir artış olacak. Bu büyük bir artıştır. %40, %50. Düşen seviyelerden toplamalı mıyız? Hepsini konuşup yorumlayalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bizler için oldukça önemli. 2 saniyenizi almayacak bir işlem olan abone ve beğenme işlemini mutlaka yapın. Evet, ufak da bir duyurumuz var. Trump AI Coin, TAG Coin koduyla listelenecek arkadaşlar. TAG Coin şu anda ön satışta. Trump AI, Trump yapay zeka coin'i 0.017 dolar ön satış fiyatı var. Bizler de 100.000 adet aldık. Şu şekilde gösterelim. Bakın sağ üst köşeden görmüş olduğunuz üzere 100.000, 107.000 adet var elimizde arkadaşlar. Trump AI Coin'de 107.000 adet ön satışa katıldık. Aşağıda linklerle kaydolup ön satışa katılabilir ve buradan buy token diyerek yukarı kısımda bakın buy token diyerek doğrudan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Satın alma ekranla yönlendiriyor sizleri. Şu şekilde buradan buy token deyin. Şöyle kapatalım. Buy token dedikten sonra çıkan ekrandan satın alabiliyorsunuz. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Mantra'da %3300'e kadar hacim şişti. Volume 24 saatlik volümü devasa oranda arttı. %3300. Mantra Omcoin'de rankı dün 67 idi. Bugün 80'lerde. Rankta bayağı bir geriledi. Ayrıca arkadaşlar hacim artıyor. Düşen seviyelerden ciddi bir şekilde toplanılıyor. Mantra ile ilgili haberler de var tabii ki de. Şöyle sizlere mesela şu Crypto Fit News'in haberini bir aktarmak istiyorum. Burada Mantra token 24 saatte %90 çöktü. Bir zamanlar yükselen bir RV yıldızı olan Omcoin bir gecede %90 düşerek piyasa değerinde 3,5 milyon dolardan fazla arkadaşlar değer kaybetti. Sebeplerine şunlar eklenmiş. Telegram'ın silindiği şüphesi ancak öyle olmadığı bildirildi. Topluluk büyük bir çöplükten şüpheleniyor. Web sitesi yanıt vermiyor. Terra Luna çöküşüyle karşılaştırmalar yapılıyor deniyor. Mantra Omcoin ile ilgili. Bunu da belirtelim. Yine Bitcoin ve Mantra arasında bir haber var. Bitcoin fiyatı hafta sonunda 86 bin dolar test ettikten sonra 85 bin dolara geriledi. Mantra OM ise merkezi borsalarda gerçekleşen pozisyon tasfiyeleri nedeniyle %90'a yakın değer kaybetti. Bu şekilde zaten değer kaybetmeye devam ederse birkaç borsada delist haberi duyarız arkadaşlar. Ama Binance borsası delist etmediği sürece herhangi bir sıkıntı, bir problem söz konusu değildir. Bunun da altını çiziyorum.
Mantra'da şu anda da 77'lerde, an itibariyle 77 centlerde. Buradan yaklaşık olarak %43 hareket verebilir önümüzdeki saatlerde. Halen ekipten bir açıklama gelmedi. Bir yandan da onu takip ediyoruz. Şu şekilde Mantra resmi Twitter hesabında en son 8 saat önce arkadaşlar son gelişmeleri paylaştılar. Önümüzdeki saatlerde ve günlerde bu olayları daha fazla tartışmak için başka güncellemeler sunacaklarını, Mantra'nın yatırımcıları ve topluluğu arasında sahip olduğu güçlü desteğin bir kanıtı olacağına inandığımız son birkaç saat içerisinde aldığımız desteği çok takdir ediyoruz diyor. Unutmayın falan demiş işte Mantra gibi davranan hiçbir bağlantıya veya hesaba tıklamayın diyor. Yani diyor ki biz buradayız diyor, işimizin başındayız diye paylaşımlar yapılıyor arkadaşlar Mantra Coin'de. Şöyle de kendi resmi sitelerinde mantrachain.io sitesi üzerinde güncelleme vermiş. 14 April yani bugün arkadaşlar güncellemesini yapmış Mantra Coin ama tabii ki de fiyatları etki etmedi. Güncelleme geldi ama fiyatları etki etmedi. Onu da belirtelim. Yine burada ekibin paylaşımları yakından takibimizde. Fiyat bandında düşen noktalardan topladığımı belirteyim. Bu seviyelerden topladığımı belirteyim. 1 dolar altı topladım arkadaşlar. Tabii ki de kendi risk analizlerim doğrultusunda topladım. Sizler de eğer toplamak isterseniz arkadaşlar tabii inceleyebilirsiniz. Ben düşen seviyelerden krizi fırsata çevirmek adına topladığımı belirteyim. Evet, detaylar geldikçe konuşuruz. Mantra için OM Coin, Mantra OM Coin için durum vaziyet bu şekilde. Ayrıca Trump AI Coin, TAG Coin'i de incelemek isteyen dostlarımız aşağıdaki linklerle inceleyebilirler. Bizler de ön satışa katıldık. Ön satış lansmanına, ön satış trenine atladık arkadaşlar. İnşallah listelendiğinde güzel karlar almayı hedefliyoruz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.